Kahramanmaraş'ta son aylarda meydana gelen trafik kazaları MOBESE kameraları tarafından saniye saniye kaydedildi. Çoğunluğu maddi hasarlı ve yaralanmalı olan kazaların büyük bölümünün sürücü hatasından kaynaklı olduğu görüldü. Kahramanmaraş Emniyet Müdürlüğü olaylara engel olmak ve suça erken müdahale etmek amacıyla kentin farklı noktalarını MOBESE kamerası ile izlemeye aldı. Olaylara erken müdahaleye olanak sağlayan kameralar aynı zamanda meydana gelen trafik kazalarını da kaydetti. Kentte son aylarda meydana gelen trafik kazalarının MOBESE kamerası kayıtları Emniyet Müdürlüğü tarafından basına dağıtıldı. Çoğunluğu yaralamalı ve maddi hasarlı kazaların kaydedildiği görüntülerde dikkatsizlik, hız ihlali, ışık ihlali, sürücü ve yaya hatası, takip mesafesi ihlali, trafik işareti ihlali, yaya hatasından kaynaklanan kazalar görüntülerde yer alıyor. İşte MOBESE kameralarından görüntüler. Hükümet Caddesi'nden Merkez Otobüs durağına doğru ilerlemekte olan araç Trabzon Caddesi'nden geçen araç ile hızla çarpışıyor. Beyaz araç çarpmanın etkisiyle savrulurken diğer aracın da far aksamı yola dağılıyor. Her iki aracın da hız limitini aştığı gözlemlenmekte. Trabzon Caddesi'nde ışık ihlali yapan bir sürücü. Son anda kırmızıya yakalanan sürücü trafik ışığını aldırmaksızın yola devam etmek istiyor ancak trafik onu affetmiyor ve işte bu kaza yaşanıyor. Araçların hızının yüksek olmaması ise olası bir can kaybını önlüyor. Yine aynı caddede bir trafik kazası. Bu kez kusurlu sürücü değil yaya. Trafik ışıkları sürücüler için yeşile döndüğü anda yaya geçidinden aniden işte bu vatandaş çıkıyor. Işıkta bekleyen araçlar yayayı gördüğü için yeşil ışığa rağmen bekliyor ancak daha geriden gelen araç yayayı görmüyor. Trafik ışıklarının da kendisine yeşil yanıyor olmasından dolayı caddede ilerliyor. Ancak dikkatsiz yaya işte böyle kazaya sebep oluyor. Eğer hız kurallarına riayet etselerdi bu kazalar olmayabilirdi. Trafik kurallarına uyalım.